Mikrofonu kapatıyorum. Kapat.
Ben kaydı başlattım.
Sesin gidiyor mu?
Evet.
Tamam.
Bak ikide bir biri girip çıkıyor.
Yeter ya.
Yeter yeter.
Tamam.
Lan yeter, harbi yeter.
Arda üç üç imposter yapsaydın keşke.
Ana haritayı değiştirecektik.
Başlar başlamaz da gören olmaz mı?
Imposter.
Gösteriyorum bak. Gösteriyorum. Hatta be pentacım.
Oha lan ne ara amık.
Bir sürü.
Bence brain brain.
Kesin kesin.
Arda bak. Tamam sen değilsin. Arda hepimiz dolaşalım. Senin görevlerin nerede?
Ve brain çıktı.
Oyundan çıktı.
Bez.
Ben skip veriyorum.
Sermet imposter'ı değil. Gö gördüm onun telefonunu.
O da beni, ben de onun
Ben de.
Rastgele verdim. Kırmızıya verdim.
Ya niye?
şey verdim. Dişingame. Çünkü Turabi
Bence Arda imposter.
Ben mi?
Evet.
Zort dedin gülüm.
Ha, ciddiyim bak.
Tamam.
Kalp.
Hadi şu vermeyen.
Tik. Hadi zortik.
Ne bunun adı? Kırmızının adı ne?
Dump.
Dump West.
Kitlesenize şu hıyarı.
Ne?
Kitleyin.
Kickleyin.
Yok ki.
Yok mu?
Hile açmışlar. Ha tamam tamam var. Oraya bastım öyle çıktı.
Tamam.
Dump West'i kickleyin arkadaşlar.
Niye vermiyor bu puşt ya?
Yo. Hadi amın. Em, em, en sevdiğim av kababım.
Sen
Hadi.
İlahi ilahi ye ye. Hmm. Yeah.
Oy.
Oğlum sıfır.
Ve sıfır impostor yazdı.
Ne?
<laughs> Nasıl bitmiyor oyun?
Görevleri yapın ya.
Bak bu haritada reaktör vermek çok ayıp. Ne böyle yapıyorsunuz?
<laughs>
<laughs> Ayıp değil mi?
Hmm. Aa öldü.
Ben annemin yanına gideceğim.
Bayağı öldün ha, yanımda koşmuyorsun.
<laughs>
Sağ tuşla.
Cuma namazı ya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tamam. Bak ben olmasam gidiyorduk, gördünüz mü?
Ben de olmasam gidiyorduk.
Aynen, o zaman biz impostor değiliz. Ne dedin o şey?
Nerede gelebilir miyim? Ananı sik-
Küfür etme sıçmayayım çaktım.
Bak tam odadan içeri girdim öldüm.
Hangi odadasın onu söyle bana. Hmm. Bayağı odadasın ama.
Bayağı
Hayır bu bu bu.
Mikrofonu kapatacağım bari.
İşte şey kahverengili bok.
Canım benim. Canım benim.
Kahverengili bok. Kahverengili kahverengili. Sen niye çıktın göt? Kahverengi.
Düzgündür.
Kahverengi.
Kahverengi Arda.
Şşş, aman kodum gerizekalısı. D'ye basması yok.
Mikrofonu kapatacak mısın?
Ben mi? Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım. Nasıl buluyorsun beni?
Böyle sustururlar adamı.
Adam ol.
Adam ol.
Geliyor mu?
Bak.
Ha bir tek ben vermemişim.
Gerizekalı. Ne kodum.
Ee, ben az önce bu salağa vermedim mi?
Evet. Yo tol tol tom tom
Nasıl asılmadı ya?
Ananı.
Ananın cüğü.
Ben içeri geçiyorum. Sen bir